Dolabı mı yükleyelim?
Dolabı bunu alabiliriz.
Bekle, tamam. Hadi. Tamam bekle.
Bunları da mı koyalım?
Koy. Koy.
Sen tut da ben koyayım. Düşerse ben tutarım.
Buna düşer böyle sana doğru bak.
Ben bakıyorum, düşerse tutarım onu.
Tarafa gel, gel, gel sıfırla, sıfırla. Tamam gel ha.
Yavaş yavaş indir. Tamam. Hop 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 hop.
Hiç konacak bir şey değil, ben sana diyeyim bunu. Gel, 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 gel. Dur.
Battaniye de sıkışmış, kasayı açmam lazım. Be. O da sıkıştı.
Mermeri buradan mı verelim?
Mermeri bence şu tarafa koyarız.
Ne?
Ya da bu tarafa da uzatabiliriz.
Koyalım buraya.
Ha, uzatabiliriz. Bak o tarafa doğru boşluk var ya.
Ya.
Mesela şuraya battaniye sersen dolabı böyle zıt yatırırız.
Sığar mı?
Sonra mermeri, kapıları böyle uzatırız.
Hayır. Mermeri koyacağız, kapıyı da koyacağız. Ondan sonra dolabı da buna yaslayacağız.
Tamam. Evet, ben de onun aynısını söyledim.
Bak al. Al şunu.
İkimiz de aynı şeyden bahsediyoruz ama.
Tamam işte tamam. Kalınlaştırmamız lazım bayağı.
Tamam. Nasıl istersen.
Tut şöyle şöyle. Tut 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 tut.
Silkeleyeceğiz mi?
Kalınlaştır.
Silkeliyoruz mu?
Yok ya ne gelmesi. Bir daha kalınlaştır.
Tamam.
Yeter mi? Böyle bir tane daha koy. Heh. Gel şimdi. Yana çek biraz sana doğru.
Bence yeterli. Bir tane de şuraya sarsan dolabı böyle yatırırız. Nasıl fikir?
Tamam olur. Şeyi koyak ondan sonra. Onları koyak ondan sonra şey yap.
Tamam. Önce mermeri koyalım bence.
Bence de. Şimdi sik gibi duruyor. Bekle.
Bekliyorum. Gel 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 gel, dönebilirsin. Yavaş, evet, çok iyi.
Tamam, yeterli.
Yeterli mi?
Yeter.
Alabilir miyim? Şunu bir alalım, kenara koyalım.
Direkt bunu koyabiliriz bak.
Ama boşluk yapar. Neyse ya, yapmaz.
Yapsın ya aman. O kadar mı onu mu düşüneceğiz Vaiz abi? Bu hayat çok düşünmeye gelmiyor. Burasını altına getirelim. Kaldıralım. Aa, bu ne lan?
Sürükle, sürükle. Sürükle, sürükle ha. Sürükle.
Böyle.
Gel o zaman. Oldu.
Böyle mesela. Nasıl?
Tamam. Şunu tutabilirim.
Tamam.
Sen git, sen git, tut, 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 tut.
Tuttum.
Ha, tamam.
Acaba?
Olur fark etmez.
Tamam.
Ama oraya bir şu kartonu sıkıştırsan oraya.
Bunu mu?
He, şu o köşe var ya. Şey. Ha. Ulan tamam, on numara oldu vallahi. Yemin ediyorum bak.
Vaiz abi biz bu işi yapıyoruz ha.
Şimdi şunu alman lazım ama.
Vallahi biz bu işi yapıyoruz ya. Şimdi şuna battaniye böyle serdim mi?
Şimdi ben...
Böyle sırtına yatırdık mı bu iş bence finito.
Gel gel. Hop yala. Bliko bliko.
Vaiz abiyle kamyon yükleme videosu.
Vaz mı geçtin, kaldırmıyor mu?
Tamam.
Yaslayalım mı?
Şuraya bir battaniye yanaştırdık mı bu iş tamamdır.
Ona değil. O an, ha. Bir sene gitsin, takımlar var.
Bir tane daha battaniye lazım.
Ne için?
Battaniye koyacağız, bunu ittireceğiz, bu iş tamamdır.
Yok yok tamam. Tamam, bu gelmez ya. Şöyle.
Ama ihtimallerle yaşamıyoruz Vaiz abi. Ya gelirse?
Dur. Şunu şu ortaya koy yeter.
Tamam.
Olmadı.
Yo, 10 numara oldu. Şimdi ben bunu ittirdim mi bu iş tamam. Nasıl? Burada takım.
Takımları koyacağız.
Takım işi artık Faruk abi de.